Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, maç yapacağım Barcelona'yla. Barcelona'ya gitmiştim en son. Juventus'taydım, Analig'deyim. PES on altının e, ekstrem yamalı PES on altıyı oynuyorum, daha doğrusu öyle diyeyim. E, Analig'deydim en son, dediğim gibi e, ilk Bolu Spor'da başladım. Ondan sonra Werder, Hannover'e gittim. Hannover doksan altıya, ondan sonra Werder Bremen'e gittim. Werder Bremen'de bayağı bir kaldım. Şampiyonlar Ligi şampiyonu falan yaptım. Oradan Juventus, oradan e, Barcelona'ya geldim arkadaşlar. E, tabi bu kısa bir süreçte değildi. iki bin on altıda, iki bin on beşte başladı sanırım iki bin on altı. E, sezon şu an iki bin yirmi bir olması lazım. Evet, Heze'yi her zaman sevdim ama şu an için takıma bir ihtiyacı yok. Öyle bir futbolcu. Oyun planına hemen bakalım. Evet. Hojberg, Hoj, Hojaberg, aynen. Hojberg'ı çıkaralım. Suarez'i alalım yerine. Messi bence yedekte başlamadı. Bir dakika ona bakacağım. Rakitic girsin. Messi ile Sandro değilsin ya. Sandro çıksın. Aynen Sandro gel. Sandro, Sandro, aynen. Sandro. Tamam. Başka bir değişiklik yapalım mı? Boateng, Pique, evet. Pique biraz daha formda. Pique'yi alalım. Dani Alves'i alalım formda ve e, formaları seçelim. Siyah bizimki mavi olsun. Mavi güzel. Cici. Aa, hadi bakalım. Umarım kazanırız. İlk maçı iki sıfır yenilmiştim. Bu maçta aa, bir üç sıfır yenmeliyiz abi yani. üç bir sanırım bize yarıyor. Çünkü deplasman golü hani farklı ama deplasman golü biz daha fazla attığımız için bize yarıyor.
Hello and welcome to all of our viewers from around the world. We have quite a game in prospect here, just waiting for the players to emerge, and we will be underway.
Olabilir üç birlik skor.
I'm Peter Drury, and joining me here is our expert, Jim Beglin.
Emin değilim o konuda da. Başladı.
Hi Peter, always good to be with you.
Al abi onu.
I'm really looking forward to this one.
Aa, güzel geçti. İlk dakikada gol yemedim. İlk video fail olmasın. Tamam. Oo, çok Stegen.
Barcelona has home in the first leg.
Alaba oynadı. El Gazi. Kondogbia çok iyi oyuncu ya. Kondogbia'yı çok seviyorum.
Alaba.
O o o. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Big on it.
Çevir içeri.
Now it's Origi.
Abi dokun dokun. Abi dokunamadı. Form yaptık. Hayır, hayır yapmamışız. Güzel.
Oh, that's too long.
Abi ya at, atacaktık onu. Atamadım. Neyse.
Moves out on the left now. So what now?
Ne sürdürdünüz adama be abi. Alın artık.
And it's Griezmann.
Al onu. <laughs> Orada bir şeyler oldu ya. Fake.
Barcelona pressing with energy and
Origi. Biraz spiker havası katayım mı şimdi işinizken bakın.
a better pass there.
Origi sıkıldı. Origi vurdu kaleye, kalecinin üzerine gidiyor top.
Great.
Üzerine vurulmaz yani pozisyon üzerine vur. Saçma. Köşeye falan vurur insan.
Closed down, but he could have sacrificed a bit of time.
Jeffrey Rice. Hadi pasını attı. Griezmann. Pique. Çok güzel abim. Müthiş top kaybı. Ee, dışarıda oh be. Gol yedik sandım yani. Gerçekten gol yedik sandık.
Great outcome.
Cici olacak.
Well, with this guy and the talent he's got, you know to try his luck from there, but
Neyse. Ter Stegen. Yerden. Ya yerden başlamayı daha çok seviyorum ama PES on üçte falan yerden rahatlıkla paslarını başlanabiliyordu.
Score, nil nil it remains.
Ama bu PES on altıda falan çok hata yapıyorlar yerden başlayınca, o yüzden sıkıntı olabiliyor. Var güzelim abi. Hadi abi kontra kontra, bu atak gol olacak, bu atak gol olacak.
Sit upfield.
O nasıl pas? Gözünü seveyim abi, biraz daha düzgün pas alsana köşeye falan. Hemen El Ghazi, Rakitic. Ya abi gol olsun. Hadi be. Hadi be.
Build up, will deserve a better ending.
Geliyordu.
And it just goes to show you how effective those through balls can be.
Sol ayaklı birinin kullanması kötü olur.
All because of better execution.
Yani bu sol taraftan kullanılan bir kornerde sağ ayak içi daha tehlikeli ortalar açabiliyor. Çünkü hani benim şu an koldan oynamıyorum ben yani bu oyunu klavyeden oynadığım için.
Here for immediate danger.
Ee, yani P E S yapanlar klavyeden bilgisayar oyuncularına hiç saygı göstermiyorlar açıkçası. Çünkü penaltılar, kornerler bu şekilde ince ince detaylara girilmiyor.
Iniesta. Good ball through. Iniesta to one oh two.
Ee, bodozlama vuruyorsun ya da bodozlama kullanıyorsun bir şekilde. Aldık onu, çok güzel, çok güzel abi. Evet, ayağımdan açtı ya.
Certain the defence.
Kondogbia gitti pas. Ah, öyle kalırsın.
Been intercepted.
Abi Pique aldıktan sonra neden kaptırıyorsun manyak?
Well played, he saw that coming.
Yalnız Soko çok iyi kesti. Oh, bir pas hatası çok güzel.
That's not the ball towards him.
Gol geliyor. Çiçi alacağız. Tamam, güzel. Andres Iniesta.
He found his man.
Bizimkiler bekliyor ya. Neyse ilk yarı bitti. İkinci yarıda Messi oyuna girmeli.
They need to get a goal. Haven't done enough so far.
Messi'nin girmesi lazım. Messi girsin.
Get the ball forward more and ask questions of this defence.
En iyisi girsin. Messi. Orada. Sandro çıksın, Messi girsin.
The second half lacking only in goals. The score
Şimdi bu kadar. İlerleyen dakikalarda birkaç tane daha oyuncu değişikliği yapabilirim. Rakitic.
Things going for the second half.
Güzel çalım. Rakitic hadi başlar başlamaz bir gol çok güzel olur.
Spot on game so far.
Bıraktı. Çok güzel. Bu atak gol olacak. Bu atak gol olacak. Iniesta çok güzel hadi. Abi.
Chip through.
Olmaz ki. Yani o adamın boyu kaç? Benim attığım pas nasıl? Iniesta. Messi çok güzel Messi. Çok güzel Messi. Çok iyi.
Looks to slip it through. Chance!
Peki. Fake fake fake. Defans.
Ball's loose, who's getting there?
Iniesta sana çek. Güzel. Bırak. Pas. Vur. Vur.
Shot on! It's Rakitic!
Hadi be. Hadi be abi. Gol sandım.
Oh, they really should have been made to pay.
Giriyordu ya.
Oh, look, I don't need to tell you that that was not a good area to lose possession in.
Yani kaleci çok iyi gerçekten, yani onu kurtarması zordu.
Should have been repeated, and it's a real chance that the next time punished for it.
Ama kurtardı. Helal olsun. Rakitic orta. Hadi abi çok güzel orta. Hadi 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 hadi. Gol be, işte bu. İşte bu. Aynen. Gol geliyor.
Breakthrough arrived!
El Gazi. El Gazi attı. Çok güzel abi. bir sıfır. İşte bu.
He did the rest.
İkinci lazım bize. İkinci gereken ikinci.
It's contact wise, that was tremendous, and it helped him to direct it exactly where he wanted into that net.
İkinciyi de attık mı sıkıntı yok.
I think when it comes to the area, this fella's definitely no slouch.
İkinci attık mı uzatmalar kadar sıkıntı var. Uzatmalara gidecek. Oradan da penaltılar. Penaltılar giderse zaten ben turu geçmiş sayılmıyorum.
Barcelona take the lead,
Çünkü penaltılara giderse kaybederim yani.
blow in what is certainly a significant contest.
Origi aldı. Origi. Hadi bir gol daha. Bir gol daha abi. Abi uzaklaştırdı.
Got good distance on it.
Bir. Olmadı. Ya abi.
Loose.
Pique yani risk atıyor ya.
It's going to be put to that one.
Korkutuyor. Rakitic çıksın. Sterling girsin oyuna. Böyle yapalım. Bıraktım bıraktım. Ee, oh çok güzel.
Jeffrey Kondogbia doing well down the right, but he's left himself in need of support.
Tamam. Bizde evet.
Barcelona to play the use their last remaining substitute.
Ka- karşı atak, karşı atak, hadi hadi karşı atak. İkinci gol şansı olabilir bu. Bırak. Güzel.
Now it's Origi.
Messi kaçıyor, Messi kaçıyor, Messi kaçıyor. Attık, Messi vur, Messi vur, Messi.
Origi with the ball through.
Gol be.
Goes back where we started.
Gol. İşte bu.
Can they grab another?
iki sıfır. Aynen. Gol. Abi.
Beautifully dispatched.
Gereken bir gol. iki sıfır.
There was no reaching that.
Biz iki sıfıra alışık değiliz. iki sıfır bize göre değil.
Well, you know, sometimes you play yourself, don't think too much about it.
iki sıfır yenildik zaten ilk maç. Aynı skorla yenmek üstünlüğümüz, yani bir üstünlüğümüz olmaz.
You just put your foot down. That was a good example. Great contact, and the keeper had a very little chance.
O yüzden üç sıfır olmak lazım. üç, üç sıfır olması lazım. Maçı üç sıfır yapmak lazım.
Barcelona close the gap on aggregate.
Ama
It's game on again.
çok güzel. Tamam, gol yiyeceğiz sandım ya.
Taken short.
O, orta açar. Ama orta boş.
He's got options in the box if he gets his head up.
Aynen aynen orası boş. Al onu, çok güzel Sterling.
Messi. Good idea, just poorly executed.
Durdu lan adam. Pas attıktan sonra duruyor. Ara pası yapma, tehlike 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 kaleci.
Tries a through ball.
Güzel. Ondan çıktı. Ondan çıktı. Ondan çıktı. Ondan çıktı. Ve müdahale etti. Sonra adam değdi çizgide, ondan çıktı. Dakika yetmiş bir, yetmiş bir on yedi. Çok güzel bir skor. Oyuncu değişikliği yapacak. Sterling girdi. Iniesta, Rafinha. Rafinha. Rafinha girsin. Kaptırdı.
Flung back
Aferin Alaba. Orada bir güreş. Alaba tak tak diye düştü. Bir şeyler oldu. Bomboş. Abi çok tehlikeli ya. Abi yapma.
Now the shot.
Ay, oh. Oh, girdi sandım.
Size all around the ground.
Yemin ediyorum girdi sandım.
But he can't get the
Korktum. El Gazi. Geçmez ki o top. Geçmez.
Very well to intervene.
Oraya al onu, al onu. Hey hey, alamadık.
It's For all.
Peki.
And he's made certain that won't get through.
Sterling. Sterling. Sterling.
Sterling.
Hadi. Alırsın. Taç. Güzel baskı yaptık. Çok güzel baskı yaptık. Taç attılar.
That's a throw. Atletico Madrid have a sub ready to come on.
Sıkıntı yok.
Well, for me, this was the obvious substitution because just a little change.
Oyuncu değişikliği yapıyorlar. Dakika seksen bir. Abi beklemiyor şu topu.
As a result of that, he's most likely to make a mistake. I think sometimes when the body becomes tired, the brain goes with it, and that's happened in this case.
Çok güzel, çok güzel. Messi. Çok güzel. Abi. Abi.
Almost nothing left on the clock here.
Gol yaptık ya.
Time in. Whistle's gone, that's foul.
Abi ya. O dokunacaktı ya. Çizgideydi top. Dokunsa gol atacaktık.
With so much to recommend it. Fabulous contest, but still no clear winner.
Şans. Oh, bacak arası.
Yes, and what a battle this has been. Neither is showing any sign of backing off.
Ee, tehlike, tehlike, tehlike. Tamam, güzel döndürmedik.
It's a tribute to wonderful attitude to put everything they've got into attempting to
Orada değişik şeyler oldu yine. Evet, yine top kaybı. Değişik şeyler olduğunda zaten top kaybı oluyor genelde. Sterling. Sterling Origi kaçtı.
So time is nearly up.
Ama ben onu atmayacağım. <laughs> Hey.
One final twist, perhaps.
El Ghazi çevir. Messi'ye. <laughs> Messi nasıl vursun onu?
The defence can get it clear.
Suarez indirdi. Sterling. Sterling. Güzel.
Sterling.
Aslında onu atmak istemiştim. İstememiştim ama zaten tutamıyor önde.
So
Arkadakini atacaktım ben ya. Alaba'ya atacaktım. Neyse.
defending.
Origi. Abi bu atak gol olacak. Bu atak gol olacak. Origi. Vur Origi. Abi. Abi. Köşeden nasıl çıkarıyor Oblak? Şu tipe bak Allah aşkına. Ne yapan Allah seni kahretsin. Oblak yapma ya. Abi.
That's what happens when you're caught between lines. You just wonder what you'll do.
Mis gibi alacaktık maçı üç sıfır. Burada bitirecektik. doksan artı dörtte gol olsa çok güzel olacaktı. Hadi gol. Hadi kornerden attık zaten ilk golü. Hadi. Hadi be. Bırak. Aa, yapma be. Aa, güzel güzel güzel. Rafinha dön. Dani Alves çek.
Dani Alves.
Güzel kaydı ya.
With much subtlety, he's launched himself there.
Maç bitti.
Very disappointing. For me, not much of a spectacle for these supporters.
Başlıyor. iki sıfır öndeydik.
Brief breather, and then extra time.
doksan dakika iki sıfır bitirdik. Geçmesin o. Adama pas attık. Güzel. O da bir başarı. Alırsın onu. Al artık onu. Ya abi yapma işte, al onu.
Draxler.
Bomboş. Yani o, o orta sahada o mücadele çok saçmaydı.
He's gone for it!
Orada onun alması lazımdı ya. iki, iki bir. Bizim bir tane şimdi atmamız lazım.
Very, very goal.
Bir tane atarsak üç birden deplasman kuralından gider herhalde. Yani deplasman kuralı vardır inşallah.
Loose ball, who's going to get there?
Kaydık aldık.
Messi, can he find a finish now?
Çevir. Keşke pas atsaydım ya. Abi keşke pas atsaydım ya.
Some goal.
Ben neden vurdum?
Ah, that's just lovely skill.
Keşke atsaydım pas. Lanet olsun.
Certainly play, you could see the
Atalım gol olsun. İlk gol de zaten buradan geldi. Korner. Bitirdi ya.
Time, extra time.
Exhaustion, physical and mental.
Atılmıştı. Atletico'ya Barcelona'dan bir de neden atılmasın?
Will we find a winner?
Hadi. Origi sıyrıldı.
This really has been thrilling.
Origi. Ah, çok güzel. Bir gol ya. Hadi. Yalnızca gereken bir gol. Sonra da kupa bizim.
Goal kick.
G G olacağız. Böyle biterse G G olacağız. Suarez güzel aldık. Bırak. Çok güzel. Şu an çok boş orta saha.
Thought that was going somewhere, but they'll have to go again.
Sterling sıyrıldı. Bıraktı Messi'ye. Messi.
Messi.
Messi. Bu abi gol hadi. Gol olacak bu. Öyle hissediyorum. Messi çek.
Glorious footwork.
Messi yemedi. Yemedi. Aha aha. Messi at. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Yap presiyi. Messi'ye. Gol be.
It!
Gol.
Oh, wonderful, wonderful Lionel Messi!
İşte bu. Gol. üç bir tur bizim. Hadi. Tur bizim.
Where we started, it's level on aggregate.
Tur bizim, tur bizim. üç bir deplasman <laughs> kuralı varsa abi deplasman kuralı olması lazım ya.
Oh, you can section of the opposition fans are lovely crowd.
Deplasman golü kuralı yani. Hadi bakalım.
You just have to up their spot and not change their mind. Players with exhaust.
Hmm, penaltılarda eğlenirim ki ya. Penaltılar G G. Penaltı kuralları düzenleyelim hemen.
Oh, the first penalty.
Hadi bakalım. Sağ, sağ tarafa açacak. Hadi be.
And he puts them one. Hits the Here he is.
Ee, orta. Olmaz ya.
Madrid are looking to extend their advantage.
Klavyeden sıkıntı. Gol.
The keeper's gone the right way, but can't afford to miss another one.
İyi olur. Messi ata, aa, Messi atamazsa zaten artık. Yani güzel.
It really well to do as the opening.
Attı. Herkes de ortaya atacağım zaten yani.
Himself. And they're two up.
Abi ya.
Barcelona trailing by two now.
Aa, kork korktum biraz fazla bastım sanırım. Güzel.
Could have done better.
Hadi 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 açık açık açık. Hayat.
That's a great strike. He just gave the keeper absolutely no chance.
Üçgen. Bu atamayacak. Bak hissediyordum.
Two in front at the point of no return.
Attı. Gol. Abi köşeye attım o kadar. Tuttu bir de kaleci ya.
That's it.
Neyse tebrikler.
It is done.
Kaybettik. Ama deplasman kuralı olsaydı tabi kaybetmeyecektik.
Barcelona level at the final hurdle. They gave it everything. It was a bridge too far.
Deplasman golü kuralı. Kaybettik. G G olduk. Tövbe.
So.
Ya ben bir videoda bunu durdurmak istiyorum zaten. Ee, uzunca bir maç oldu. Epey uzun bir maç oldu. Sorun yok ya da gelişen bir durum yok. Courtois transfer görüşmelerini başlatalım biz. İleri diyelim. Bir sonraki maça daha gitmek istemiyorum. seksen sekiz, seksen yedi, seksen sekiz ne olmuş? Güzel. La Liga Eibar'la yapacağız. Eibar'ı da yenelim artık ilk maçta. İlk galibiyetimizi de alalım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. İlk oyun videom, ilk P E S videomda umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.